Olan siyasi iktidar, yani Adalet ve Kalkınma Partisi hükümeti artık ülkeyi yönetemiyor. Yönetemediği gibi Adalet ve Kalkınma Partisi hükümeti Türk tipi başkanlık sistemi güven vermiyor. Vatandaş şikayet ediyor. Vatandaş mutlu değil. Vatandaş diyor ki ben bu iktidarı değiştireceğim. Ama vatandaş karar veremiyor. Vatandaş karar vermiyor. Yani o vatandaş bunca sıkıntıya rağmen, o vatandaş değiştireceğim kararı vermesine rağmen kiminle değiştireceğine, yerine kimi koyacağına karar vermemiş durumda. Biz Memleket Partisi olarak vatandaşın ihtiyacına cevap vermek ve yeniden Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan herkes için güven ortamını oluşturmak için, mutlu Türkiye için kurulan bir partiyiz ve diyoruz ki bunu biz değiştireceğiz. Bu güveni biz vereceğiz. Vatandaşın bu ülkedeki umudu biz olacağız. Tüm dünyada bir kriz ortamı var, bunu biliyoruz. Bir yandan iklim krizi, iklim krizinin yarattığı sorunlar, öte yandan iki yıldan beri devam etmekte olan pandeminin getirdiği yıkım, pandeminin getirdiği yük ve tüm dünyadaki ekonomik kriz. Ancak Türkiye'ye baktığımızda, Türkiye'de tüm bu parametrelere baktığımızda ülkede güveni kaybetmiş olan ve ülkeyi yönetemeyen siyasal iktidar nedeniyle Türkiye'de iklim krizinin boyutlarını daha şiddetli yaşıyoruz. Hatırlayın, yaz boyunca kontrol edilemeyen yangınlar, sel baskınları, bunun sonucunda ortaya çıkan vahim tablonun nedeni mevcut iktidarın ülkeyi iklim krizini yönetememesi, yönetemediği gibi sorunla ilişkili kafayı yormaması. Pandemiye gelince her gün iki yıldan beri bugün Sayın Sağlık Bakanı ne diyecek diye ekranların başına koşuyoruz. Aslında dünyanın ne yaptığı belliyken, bilim insanları doğru yol haritasını çizmişken Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı'nın bir tek adamın ne diyeceğine bakması ve bu doğrultuda bir pandemi krizi yönetmeye çalışması, Türkiye'de krizin de yönetilememesi, krizin doğru biçimde yönetilememesi sonucunu getiriyor. Hala Türkiye'de tam aşılanmış kişi oranı yüzde elli dokuzsa, başlangıçta büyük bir kitle ilk aşılarını bugün yetersizliği kanıtlanmış olan Sinovac aşısı ile aşılanmışsa kişiler, bugün hala üçüncü doz için ne diyecekler diye dün akşama kadar Sağlık Bakanı'nın ne diyeceğini bekliyorsak, kötü yönetilen, Yönetilemeyen bir pandemi krizi ile e, hayatımız devam ediyor. Esasında tüm bunlara Adalet ve Kalkınma Partisi'nin siyasi tercihleri diyemeyiz. Esas olan yönetememeleri, esas olan bilimden uzaklaşmaları, bulgudan uzaklaşmaları, çözüm önerilerine kulak tıkamaları ve ben bilirim anlayışıyla, biz ne dersek o olur, o olur anlayışıyla oyalamaya devam etmeleri Türkiye'de mevcut durumun esas sorumlusu. Ekonomik krizin sorumlularının kimler olduğunu biliyoruz ve diyoruz ki krizin sorumluları krizi düzeltemez. Krizin sorumlularıyla krizden çıkacağımızı bekliyorsak, çıkabileceğimizi düşünüyorsak bu gafletten başka bir şey değildir. Bakınız, yargının bağımsızlığını ortadan kaldırdılar. Ancak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne de sürekli yargı reform paketleri getiriyorlar. Son günlerde beşinci yargı reform paketinin yine bir torba içerisinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geleceğini düşünecek olursak, yargının bağımsızlığını bozanlar, ortadan kaldıranlar adalet ve hukuk sistemine güveni tesis edemezler. Mevcut yönetim kadroları bilgisiz. Mevcut yönetim kadroları mevcut durumda bulgularla ilgilenmiyor. Sağlıklı veri oluşturma çabası yok. Sağlıklı veriyi paylaşma çabası hiç yok. Bu nedenle aslında biraz önce dünyanın sorunları dediğimiz sorunlar Türkiye'de kronikleşen, yani tedavisi zor ve bir anlamda bu ülkede yaşayan vatandaşı siz kronik hastalığa mahkumsunuz, bu hastalıkla yaşamak zorundasınız anlamına geliyor ki biz itiraz ediyoruz. Diyoruz ki bu sorunların kronikleşmesine siz sebep oldunuz. Biz bu sorunları yönetmeye, ortadan kaldırmaya ve Türkiye'yi, Türkiye Cumhuriyeti'ni kronik hastalığı olan devlet konumundan çıkarmaya talibiz. Çare iktidarı değiştirmek, iktidarı biz değiştireceğiz. Bakınız, daha dün Türkiye İstatistik Kurumu enflasyonun son bir ayda yüzde on dokuz nokta elli sekizden yüzde on dokuz nokta seksen dokuza çıktığını açıkladı. Bakın yirmi değil, yirmiye çok yakın ama yirmi değil. Artık Türkiye İstatistik Kurumu bağımsız bir kurum olmaktan çıkmış olup siyasetin oyuncağı, siyasetin aleti olan bir kurum haline geldiği için hiçbirimiz TÜİK'in verilerine inanmıyoruz.
Bağımsız bir kuruluş olan Enflasyon Araştırma Grubu, kısaca ENAG, başka bir veri açıkladı aynı anda. Dedi ki gerçek enflasyon yüzde kırk dokuz nokta seksen yedi. Ne yaptılar? ENAG kurulunun başkanını adliyeye, adliye sarayına hesap vermeye çağırdılar. Çünkü farklı sese, doğru sese, doğruyu söyleyene tahammülleri yok. Yılbaşından beri doğalgaza yüzde yüz kırk sekiz oranında zam geldi. Ve ne diyorlar? Zam evlere değil, zam sanayide kullanılan doğalgaza. Bu anlamda kime sesleniyorlar? Ey seçmen diyor. Ben senin evinde kullandığın doğalgaza zam yapmadım. Bu sanayiyi ilgilen, ilgilendiren bir şey. Oysa ki sanayide doğalgaz girdisi arttığında, üretim maliyeti arttığına göre ne artacak? Satış fiyatları artacak. Peki yük kimin omuzlarına binecek? Yük aslında iğneden ipliğe, sudan ekmeğe vatandaşın omuzlarına yüklenecek. Bakınız ekmek örneğine devam edecek olursak, hani es-, kayıp olan Ekonomi Bakanı ne demişti? Dolarla mı maaş alıyorsunuz? Evet, dolarla maaş almıyoruz. Ekmeği de Türk lirası ile satın alıyoruz. Ancak fırıncının maliyet kalemleri dövizle. Ekmeği Türk lirası ile alıyoruz ama fırıncının maliyet kalemleri dövizle olunca ekmeğin maliyetindeki payı yüzde otuz üç olan un, bakın undan bahsediyorum. Ekmeğin maliyetindeki payı yüzde otuz üç olan un, Haziran ayında bir çuval unu yüz otuz beş Türk lirasına alırken ekmeği üretenler bugün bir çuval unu iki yüz ile iki yüz elli liraya alabiliyorlarsa ekmeğin gramajını düşürmek istemeleri, gramajı düşen ekmeğin fiyatını arttırmak istemeleri ve oluşacak yük kimin omuzlarında? Sanayideki doğalgaza yapılan zammın bütün yükü bu ülkede yaşayan fakirin, fukaranın, yoksulun omuzlarında olacak. Bu ülkede yaşayan herkesin nefesi kesildi. Soluk alamıyoruz. Ağırlaşan geçim derdi nedeniyle nefesimiz kesildi. Açlık sınırı altındaki asgari ücretle yaşamaya çalışan milyonların nefesi kesildi. Ve hukuk devletini yok ettiler. Hep birlikte isyan ediyoruz. Biz bu ülkede nefes alamıyoruz.
Çare iktidarı değiştirmek doğru ama soru şu: iktidar nasıl değişecek? Eğer bu soruya iktidarı nasıl değiştireceğimize doğru yanıtı bulmazsak, doğru yanıtı aramazsak iktidar değişmeli noktasındaki söylemlerimizin hiçbir karşılığı olmayacak. Bakınız, vatandaş samimiyet testi yapıyor ve samimiyet istiyor. Geçen hafta ne oldu mecliste? Tezkere geldi. Bu tezkerede yabancı ülkelerin askerini ülkede bulundurma vardı. Bu tezkerede sınır güvenliği vardı. Bu tezkerenin süresi iki yıldı. Şimdi burada iki önemli sorun var. Birincisi, tezkereyi getiren iktidar, Türkiye Büyük Millet Meclisi başta olmak üzere kimseye hesap vermek istemiyor. Umurunda değil. Oysa ki Milli Savunma Bakanı'nın gelip tezkerenin gerekçelerini tüm ülkeye değilse de bir kapalı oturumda, bir gizli oturumda meclisteki tüm partilere gerekçeleriyle açıklasaydı, bugün meclisten çıkacak sonuç çok daha farklı, çok daha içe sinen, çok daha kabulü olan bir sonuç olabilirdi. Umursamıyorlar. Diyorlar ki biz çoğunluğuz, biz ne dersek o olur. Muhalefet ne yapıyor? Muhalefet kararsız. Muhalefetin derdi tezkerenin geçip geçmemesinden öte, muhalefetin derdi seçmeni nasıl toparlarım, nasıl daha çok sayıda seçmene ulaşabilirim? Bakınız, ülke güvenliği kimsenin siyasi hedeflerinin oyun alanı değildir. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iktidara geldiği iki bin iki yılından beri sayılarca ifade edilebilen, onlarca ifade edilebilen tezkere aynı partilerin oyları ile meclisten geçti. Ve özellikle son dört tezkereye baktığımızda ortak metin içerisinde yabancı askerlerin Türkiye Cumhuriyeti topraklarında bulunması kısmı son dört tezkerenin içinde var. Buna karşılık değişen nedir? Bir önceki tezkerenin süresi bir buçuk yıl, ondan önceki tezkereler bir yıl süreyle imzalanmış. Görünen o ki değişen tek şey bu tezkerenin süresinin iki yıl olması. Şimdi bu nedenle hayır diyen muhalefet partilerinin gerekçelerinin samimi olmadığını düşünüyoruz. Çünkü aynı siyasi partiler bu tezkerenin benzerlerine süreden bağımsız süreyi başka bir kenara koymak kaydıyla evet dedilerse, bugün ne oldu da aynı tezkereye aynı siyasi anlayış hayır deme gereksinimini duydu? Bence bunun cevabını vermek zorundalar.
Ve tabii ki bir tarafta ülkeyi bir koalisyon yönetiyor Cumhur İttifakı. Bakmayın siz ülkeyi yöneten partinin Adalet ve Kalkınma Partisi olduğuna, onu yöneten de küçük ortak. Yani bugün Türkiye'de Cumhur İttifakı ülkeyi yöneten ittifak konumunda, öte tarafta dostlar siyaseti adı altında siyaset yapmaya çalışan başka bir ittifak var, Millet İttifakı. Düşmanımın düşmanı dostumdur anlayışıyla siyaset yapılmaz. Siyaset ilke işidir. Şüphesiz ülke çıkarlarının söz konusu olduğunda ülke çıkarları doğrultusunda insanlar birleşebilirler, siyasi partiler ortaklaşabilirler. Ama buradaki amaç dost olmak, dostça geçinmek değildir. Buradaki amaç stratejik ortaklık yapmaktır. Şimdi ben bu noktada Millet İttifakı'ndaki partiler halen ortak anayasa çabasında olan, bir anlamda içi boş da olsa güçlendirilmiş parlamenter sistemi oluşturacağız diyen partilere seslenmek istiyorum. Siz ülkenin güvenliği için, ülkenin güvenliğini tesis için getirilen bir tezkere konusunda anlaşamadınız. Peki o zaman ülkeyi yeniden restore edeceğiz derken, güçlendirilmiş parlamenter sistemi getireceğiz derken, ortak cumhurbaşkanı adayını belirleyeceğiz derken soruyoruz buradan Memleket Partisi olarak. Bunu nasıl yapacaksınız? Burada nasıl ortaklaşacaksınız diye soruyoruz. Şimdi yine önemli bir konu halen Türkiye'nin gündeminde. Hangi basın tarafına bakarsanız bakın, Cumhurbaşkanı adayı kim olacak? Millet İttifakı açısından belirsiz olan bir soru ve güncel olan bir soru olarak devam ediyor. Şimdi kimin olmaması konusunda aslında hepimiz hemfikiriz. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı'nın zamanında veya erken yapılacak genel seçimde kimin olmaması gerektiği konusunda artık milyonların ortaklaştığını biliyoruz. Ancak burada önemli bir soru var. Kim Cumhurbaşkanı adayı olmalı? Değerli basın mensupları, yeni sistemde, değişen rejimde doğru olan her siyasi partinin kendi Cumhurbaşkanı adayının olmasıdır ki burada doğal olan siyasi partilerin genel başkanlarının Cumhurbaşkanlığını kazanacağım, ben kazanacağım iddiasının olmasıdır. Özellikle ilk turda her siyasi parti kendi Cumhurbaşkanı adayı ile çıkmalı. Bu o siyasi partinin genel başkanı olmalıdır. Bakınız iş o kadar sarpa sardı ki Millet İttifakı'ndaki bir partinin genel başkanı diyor ki ben başbakan olacağım. Ama sistem değişti. Bu sistemde başbakanlık yok. Bu sistem değişmeden hiç kimse ben başbakan olacağım diyemez dese de samimi değildir. O zaman soruyorum. Bu sistem başka bir sistem olduğuna göre ben başbakan olacağım diyen siyasi partinin genel başkanı bu seçimde aslında ne olmak istemektedir? Öte yandan Türkiye'nin ikinci partisi konumundaki partinin genel başkanı diyor ki Cumhurbaşkanlığı için bana C V'ler geliyor. Eski bürokratlardan, eski büyükelçilerden, akademi dünyasından C V'ler geliyor. Ben bunun gerçekten Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı makamını sıradanlaştıran, yok eden bir söylem olduğunu düşünüyorum. Cumhurbaşkanı gerek geçmişteki sistem içerisinde, gerekse beğenelim ya da beğenmeyelim rejim içerisinde önemli bir makamdır. Eğer biz bu rejimi değiştireceğiz diyorsak, eğer biz bu seçimden sonra restorasyona gideceğiz diyorsak ve yeni bir sistem birlikte yapacağız diyorsak, C V ile gelen, C V'si ile seçilen bir cumhurbaşkanı ile sistem düzeltilemez. Burada ben tüm siyasi partileri samimiyete davet ediyorum. İç karışıklığı bir an önce, kafalı karışıklığını bir an önce düzeltmeleri, samimi olmaları ve Cumhurbaşkanlığı makamı, madem ki bu sistem içerisinde gidilecek bir seçim sonucunda temsiliyet kazanacak ve seçilen kişi bu sistem içerisinde sistemin restorasyonunu sağlamada ana kişi olacaksa, kukla, söz dinleyen, sözden çıkmayan, aşağıdaki kişilerin istediği doğrultuda hareket edecek olan bir kişi zaten seçilemeyeceği için, seçmen tarafından zaten kabul edilmeyeceği için ve Türkiye'nin geldiği noktada artık hiçbir siyasi partinin, hiçbir siyasi parti liderinin tıpış tıpış oy vereceksiniz söylemine seçmen rağbet etmeyeceği için bir kez daha Memleket Partisi olarak diyoruz ki her siyasi parti kendi genel başkanını Cumhurbaşkanı, doğal Cumhurbaşkanı adayı olarak kabul etmeli ve ikinci turda en yüksek oyu alan iki kişiden en iyisi derken eğer o iki kişiden birisi Cumhur İttifakı'nın adayıysa doğaldır ki diğer kişinin desteklenmesi noktasında siyasi partileri ortaklaşmaya davet ediyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Soru var mı?
Evet, katılımınız ve katkılarınız için teşekkür ediyorum.